Hala anlamıyor musun Fatma? Bayram falan umurumda değil benim. Ben seni kıskanıyorum.
Sen neler diyorsun beyim?
Seni kıskandığımı söylüyorum. Konağa ilk geldiğin andan beri gözlerimi senden alamıyorum. Seni ilk gördüğüm andan beri aklımdan çıkaramıyorum. Ben sana karşı bunları hissederken sen o köylü parçasında ne buluyorsun? Ha? Ne buluyorsun? Eğer beni seçsen prensesler gibi yaşatacağım seni. Para içinde yüzeceksin. Beni deli ediyorsun Fatma.
Bir daha bana dokunmaya kalkarsan yemin ediyorum seni öldürürüm.
Sen beni yanlış anladın Fatma.